الزراع ليغيظ بهم الكفار.
بما غفر لي ربي وجعلني
Allahu Ekber. Allah.
Haklarınızı helal eder misiniz? Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin inşallah.
Hadi gel. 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 Gel.
Cuma suresindeki okumuş olduğum ayet-i kerimede buyurur ki, de ki ey Habibim, o kendisinden kaçıp durduğunuz ölüm var ya, o mutlaka bir gün gelip sizi bulacaktır. Sıra sıra gençler ara sıra derler. Ne zaman geleceği belli değil o misafirin bize. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.